Drop it.
Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Among Us oynuyoruz arkadaşlar.
İkinci bölüm başlıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ben ve Emir birbirimize ne olduğunu söylemiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yoksa eğlencesi kaçıyor yani.
Evet, geçen videoda onu fark ettik. Söylemeyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi
Mesela belki şu anda ah
evet, biri meeting başlattı.
kim
Nedenini meeting yapıp çıktı.
ben şey diyeceğim.
Ya kimseye oy vermeyin bence.
Hayır, tüm pembeye, mora ver. Ben mora verdim.
Ben kimseye vermeyeceğim arkadaşlar. Boşuna arkadaş kaybetmiyorum. Çünkü yoksa ıı, katilin yani imposter'ın kazanma ihtimali çok yükselecek.
Arkadaşlar size söylüyorum, mor. Açıkçası mor.
Mor olamaz. Hiçbir şey yapmadık ki mor yani.
Evet ama benim peşimde tek başıma geziyordu.
Evet. Bence hiçbir şey, hiçbir kanıt yok.
White sana niye verdiler?
Bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadım ama. Evet arkadaşlar, atladık.
Göreceğiz arkadaşlar. Kimmiş aramızdaki hainler?
Şimdi.
Kimmiş aramızdakiler? Kapı kapattı mor.
Oo, kapıyı kapat.
Mor.
Mor değil. Yapma sakın, boşuna yapma.
Kim?
Kapıyı kapattığını nasıl anlayabiliriz ki? Neden meeting yap?
Niye niye? Mor diyecek değil mi? Mor diyecek.
Oğlum morun kapatma hani şey yok ki yani. Kapatmış o olsa bile yanlış olma ihtimali bayağı yüksek. O yüzden yani kimin kapıyı kapatıp kimin açtığını anlayamıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Öyle bir şey yok yani oyunda. Hala evet arkadaşlar, Emir bana oy vermiş. Çok teşekkürler. Şu an sadece boşuna meeting yapıyoruz yani.
Sen...
Çok mantıklı.
Ben sana oy verdim. Hiç kusura bakma da.
Evet, çok işe yaradı sanki. Evet arkadaşlar, bir arkadaş çıktı. Şu an yani ooo tam kapıyı ben geçerken biri kapattı ve şu an ben ve sarı içeride kapalıyız arkadaşlar.
Sarı mı sence? Sarı.
Evet arkadaşlar, şu anda kötü bir şey oldu.
Sarı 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 sarı.
Hayır.
Arkadaşlar toplantı başlattım.
Sarının olduğunu nereden biliyorsun?
Biliyorum. Yellow.
Sarı diyor arkadaşlar. Evet. Bakalım sarı mı? Değil. Evet arkadaşlar, sarı gitti. Zaten sarıydı. O beni öldürdü ama. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı.
Imposter.
Arkadaşlar ve kazandık.
Arkadaşlar bütün herkes benim müthiş akıl ve zekam sayesinde kazandı.
Evet. Emir nasıl yaptığını hiç bilmiyorum yani. Evet. Şimdi arkadaşlar yeni maça giriyoruz arkadaşlar. Yani maçımız başladı. Bakalım kim imposter olacak arkadaşlar.
Acaba imposter kim?
Kim oldu?
Acaba kim imposter da bizi öldürmeye gelecek?
Şimdi.
Merak ediliyor.
<laughs> Göreceğiz bakalım.
Bir kişi burada.
Evet.
Ne oldu?
Kim neden meeting yaptı yani?
Ben bu sefer sekiz.
Ben kesinlikle atlayacağım yani, hiç gerek yok.
Ben de bu sefer kimseye oy vermeyeceğim.
Ben de hemen aşağıda arkadaşlar skip'e basacağım burada.
Kimse ölmemiş zaten.
Skip vote. Evet arkadaşlar yani. Ben çok gereksiz. Herkes de yapıyor vote'larını.
Yani bilmiyorum arkadaşlar, saçma bir şey yaptı şu anda.
Galiba böyle boş boş bekleyecek meetingde.
Yani adamın amacı oyunumuzu mu bozmak, neyse ne.
Ee, herhalde.
Kendisi de oy vermedi. Yani görün.
Bilerek uzatmaya çalışıyor galiba.
Bir tek o oy vermedi.
Evet ya.
Meeting oyunun sahibi o mu?
Bilmiyorum. Evet. Aa, o da oy verdi.
Eh, verdi.
Evet.
Adam gidiyor yalnız.
Adam kendisine oy verdi sekiz. Ne kadar iyi.
Amacı neydi burada?
Ya ne bileyim işte öyle yaptı neyse.
Ya kendince bir şey mi yani planlamaya çalıştı? Ne yaptıysa arkadaşlar çok saçma bir şey yaptı o yapan kişi.
Kendisini bilerek atmaya mı çalışıyor bilmiyorum da. Evet bakıyoruz.
Onu buradan harika zekasından dolayı tebrik ediyoruz. Oo, burada gagalı bir arkadaş var.
Evet.
Aman tanrım.
Arkadaşlar burada sabotaj ediyorlar.
Başlattılar. Bu gagalı bence. Çünkü o duruyor hala. Hiçbir şey yapmıyor ama.
Oo, ben şu an ölürsem var ya bu yeşil.
Yeşil gibi bence.
Kesinlikle. Yok ya boşuna şey yapma, belki değildir.
Milletin peşinde koşuyor. Bunu yapsak ya.
Bakalım. <gasps> Turuncu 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 vente girdi. Vente girdi, bizi görünce hemen çıktı. Arkadaşlar hemen. Hayır hayır, meltdown'ı durdur durdur sabotajı. Ya. Sabotajı durduramadığımız için yenildik. Turuncuyu da biliyordum. Arkadaşlar siz de turuncu olduğunu görmüştünüz ya.
Evet, turuncuydu.
Arkadaşlar kötü takım arkadaşları olunca böyle oluyor. Arkadaşlar şimdi maç başlıyor ve başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dedi. Arkadaşlar.
Bakalım kim impostor olacak arkadaşlar.
Bakalım.
Evet şimdi.
Emir, imposter mısın?
Yani sanki olsam da olmasam da söylemeyeceğim ki yani. Oo, biri ışıkları kapattı arkadaşlar.
Hmm. O kim acaba? Sen misin?
Hemen düzeltmeye gidelim.
Ben ışık düzeltme alanına geldim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben öldürmedim bu sefer. Yani <laughs> Emir'i öldürmüşler.
Beni kim öldürdü?
Ben öldürmedim. Turuncu görmedim zaten. Zaten arkadaşlar herkes elektrikteydi yani. O yüzden arkadaşlar ya bu ne? Bir dakikada başlıyor ya oylama. Şimdi bekleyeceğiz yarım saat. Neyse. O bizimki. <laughs>
Arkadaşlar benim ripim çıktı.
Benim hangi renktim ben? Orange. I didn't see. Evet arkadaşlar. Şimdi Emir öldüğüne göre yani Emir de kopya vermiyor bize ama ben kim olduğunu düşünebiliyorum.
Evet. Sen miydin öldüren? Yo, sen yanında değildin ki.
Ben öldürmedim. Sen öldürürken hangi renk gördüğünü bilmiyorum ama benim rengim değildi o.
Bence ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben
Bir mor falan ver. Bir şey geldi ya.
direkt şöyle verdim birine. Mor zaten. Oo, herkes atladı. Aa, çok iyi.
Sana kim verdi? Mor sana vermiş.
<laughs>
Mor senin de orada olduğunu gördüğü için mi verdi?
Evet. Ama keserken zaten senin kim kestiğinin tipini görüyorsun yani.
Ben ölüyüm değil mi? Bir ölü ben varım yani.
Evet, ölüyken de arkadaşlar görev yapabiliyor Emir. Evet.
Ben ölüyken sabotaj yapabiliyor muyum?
Hayır, sadece onu imposter yapıyorsun ve neden bu kadar çok <laughs> sabotaj yapıyor bilmiyorum.
Ben bir şey başlattım. Bak mor, mor sanırım değil, bir dakika.
Şimdi evet arkadaşlar, şimdi şurada şu yeşili
Çözüldü. Mor değil, onu anladım. Mor çünkü gitti şeye.
evet durdurdular.
Beyaz da değil. Şimdi bakın bu elektrik odasına girmese...
Şimdi neden meeting başlattılar? Kimse ölmedi ki.
Kim başla? Marco ölmüş.
Marco. Aa.
Sarı ölmüş.
Ben <laughs> yanında bile değildim. Ne yazıyorlar chatte? Saw red vent. Oh.
T P S diyorlar. Yo mama.
Ee, arkadaşlar vent'e gireyim söylüyor. Yani me was a,
Arkadaşlar red diyorlar.
arkadaşlar beni hiç beni hiç karıştırmıyorlar. Ben böyle uslu uslu bekleyeceğim yani. <laughs> Ne?
Sen şey misin? Katil misin?
Artık öldüğüne göre evet öyleyim.
<laughs>
<laughs> Evet, burada kavga ediyorlar arkadaşlar. Kim yaptığını söylemiş çalışıyorlar. Herkes kırmızıya veriyor. O benim arka takım arkadaşımdı. Öbür impostor oydu. Hep herkes o öldürdü yani. Ama ben yaşadığım için <laughs> benim için sıkıntı olmayacak.
Arkadaşlar.
Ama arkadaşlar herkesin kırmızıya vereceğine eminim ben. Ben direkt <laughs> Bir birine verdim yani. Öylesine verdim.
Arkadaşlar kırmızının gitmesi ay, emi gitti.
Evet, yüzde yüz yani.
Yani bir baksana artık.
Evet, gitti.
Sen de keşke kırmızıya verseydin ki şey olduğunu anlaşılmasaydı orada.
Aa, doğru.
Ben olsaydım senin yerinde kırmızıya verirdim. Çünkü onun gideceği çok belli yani. Artık onun gideceği o kadar belli ki. Tek imposter kaldı. Bu kötü bir şey oldu.
Benim için zor olacak ama arkadaşlar.
Deneyeceğiz.
Alacağıma inanıyorum.
Bak tek sen gene o şeyi başlat.
Benim kill...
Elektrik odasına git, orada öldür.
Evet, kill zamanım olsa.
Mesela şu moru öldürmen lazım. Mor uyanık gibi. Yani her şey gidiyor hemen çözmeye.
Evet yani onu bir aradan elesek müthiş olur.
Mor akıllı.
Ben bir sabotaj yapayım şurada. Şimdi herkes orada, reaktöre gitsinler bakalım.
Heh, reaktöre gitsin.
Elektrikte zaten herkes.
Bak mor hareket ediyor. Mor gidiyor bak mor. Or, mor ortada şu anda. Heh.
Oo, beyazı aldım.
Beyaz kar, beyaz P T bitti ha, doğru yaz önce. Mor geldi bak. Mor ve mavi orada. Mo-, ikisi orada olduğu için gitme. Heh, hepsi gitti oraya. Tekrar başlatamıyor musun? Keşke elektrik odasına bak.
Bekleme süresi var.
Aa.
O kafeteryayı kilitledim.
K K diye bir herif mu pembe var. Pembe adminde. Pembe adminde. Adminde kimse yok. Ben öldüm.
Ya arkadaşlar.
Kim başlattı ya?
Kimse ölmedik. Aslında öldü de. Yani ölü cesedi reportlamadılar bile. Ben direkt böyle soru işareti yani. Ya ne yaptım ki?
Orange mi?
Kanıt yok.
Kanıt yok.
Ya arkadaşlar. Kanıtsız halde sallıyorlar ya. Ben bu yüzden sevmiyorum.
Türk şu P T mor. Mor ben o yüzden öldür dedim. Yumamaya, yumamaya yüklen. Yeşile yüklen. Yeşile oy versinler.
Arkadaşlar bazıları mor diyor ki turuncuya vermeyecek.
Mor ver, vermeyecek diyor da vermeyeceğine öyle güven. Bence I will skip. Hiç yani skip edeceğini düşünmüyorum.
Arkadaşlar gidersem şu an o kadar üzü...
Ah be, gittin gittin.
Nasıl ya? Abi hiç kanıt yoktu. Zaten öldürdüğüm kişiyi bile bulamadılar ki. Salladılar sadece.
Yani.
Yani arkadaşlar böyle oynanacaksa oyun yani hiç gerek yok.
Ama ben <laughs> kazanmış oldum.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar ben kazandım.
Evet arkadaşlar.